Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizler için harika bir iskambil numarası hazırladım. Bu numarayı diğer numaralardan ayıran özellik içinde hem akıl okuma hem de birkaç teknik bulunuyor. Sizin de gerçekten çok seveceğinizi düşünüyorum. Her zamanki gibi ilk olarak performansı, daha sonra da nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız lütfen aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hemen destemi karıştırarak oyunuma başlamak istiyorum. Şu şekilde karıştırayım örneğin. Tabi yanımda bir seyirci olmadığı için seyircinin de rolünü ben oynayacağım. Sizler seyirci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. Şu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra bir kere de riffle shuffle yapıp oyunuma geçeyim. Örneğin şu şekilde yapayım. Burada desteği ortaya bırakıyorum ve seyirci istediği bir yerden ikiye ayırıyor. Örneğin şu şekilde ayırsın. Daha sonra istediği bir tarafı seçiyor. Örneğin bu tarafı seçsin ve ikimiz de o deste seyircinin oluyor, bu deste benim oluyor ve ikimiz de istediğimiz gibi karıştırıyoruz. Örneğin ben şu şekilde karıştırayım. Gerçekten ikimiz de istediğimiz gibi karıştırıyoruz. Seyirci de örneğin şu şekilde karıştırsın. Daha sonra ikimiz de destelerimizi elimizin arkasına götürüyoruz ve 4 tane kart seçeceğimizi söylüyoruz. Ben hemen götürüp 4 tane kart alıyorum. Şu 4'ü olsun. Tabi bunu ikimiz de görmüyoruz. Seyirci de örneğin şu 4 kart olsun. 1, 2, 3 ve 4. Burada tabii ki ikimiz de kartların ne olduğunu bilmiyoruz. Arkamız dönük getirdiğimiz için ben burada seyirciye sırayla soruyorum. Üstteki kartımı seçersin, alttaki kartımı. Örneğin üstteki kartı seçsin. Devam ediyoruz. Üstteki kartımı seçersin, alttaki mi? Yine üsttekini seçsin. Burada kendi önüme koyacağımı söylüyorum. Üstteki kart mı, alttaki kart mı? Üstteki desin örneğin. Burada tekrar kendi önüme koyacağımı söylüyorum. Yine üstteki desin. Burada tekrar seyircinin önüne soruyorum. Alttaki desin. Tekrar kendi önüme, alttaki desin. Ve son olarak üstteki mi alttaki mi? Üstteki desin. Burada tamamen kendi karar veriyor. Bütün desteği ikimiz ayrı ayrı karıştırdık. Ve sonuç olarak parmağımı şıklattığımda bütün kartlar as çıkıyor. Numara gerçekten çok güzel. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için hemen açıklamasına geçelim. Bu numarayı yapmak için desteden 4 tane papaz buluyoruz. 4 tane de as buluyoruz. Şu şekilde herhangi birini en üstüne, diğerlerini de en altına koyuyoruz. Evet, şu anda numarayı yapmaya hazırız. Karıştırma işlemi yaparken bu papazlar ve aslar yerini koruması gerekiyor. O yüzden ben şu şekilde karıştırdım. Bakın 1, 2, 3, 4 papazı aldım. Böyle karıştırmayı hızlandırdım. En sonunda aslara geldiğim zaman tekrar yavaşladım. Hemen geleyim. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. Daha sonra riffle shuffle yaparken ikiye ayırdım. Alttan biraz bıraktım. Şu şekilde tekrar bıraktım ve geri kalanını üstten bıraktım. Yani alttan ve üstten fazla bırakmanız gerekiyor. Doğal olarak aslar ve papazlar yerini otomatikman koruyor. Şöyle göstereyim.
Burada seyirci desteği ikiye bölüyor. Gerçekten de istediği yerden bölebilir. Ortalardan bölerse daha güzel olur. Örneğin şuradan bölsün. Ve gerçekten de istediği tarafı seçiyor. Buranın üstünde papazlar var. Diğer tarafın altında aslar var. Bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Örneğin seyirci bu tarafı seçsin arkadaşlar. Gerçekten önemi yok. Diğer tarafta biz en altta olduğunu bildiğimiz için karıştırma işlemini şu şekilde yapıyoruz. Asların yeri değişmeyecek şekilde. Yine biraz önce yaptığımız gibi 4 tanesini alıp diğer hepsini karıştırabiliriz. Şu şekilde. Yani otomatikman asları en üstte aldık bir nevi. Seyirci tabii ki burada istediği gibi karıştırabilir. Bunun pek bir önemi yok. Örneğin şu şekilde karıştırsın. Gerçekten de önemsiz. Elimizi arkamıza götürüyoruz ve 4 tane kart seçeceğimizi söylüyoruz. Biz tabii asları en üstte aldığımız için direkt arkamıza götürdüğümüzde bu 4 tane ası şu şekilde getiriyoruz ve kapalı biçimde buraya koyuyoruz. Seyircinin artık hangi kartları getireceğinin pek bir önemi yok. Örneğin en üstteki şu 4 kartı getirsin. Gerçekten önemli değil ve bu kartları kenara ayırıyoruz. Bizim seçtiğimiz kartlar diğer kartların üstüne gelecek şekilde oyun devam ediyor. Burada ilk olarak seyirciye soruyoruz üstteki kartlardan. Hangisini senin önüne koyalım? Üsttekini mi alttakini mi? Artık neyi seçerse seçsin ası seçecek ilk aşamada. Örneğin bunu koyalım desin. Hemen alta bıraktık. İkinci soruyu tekrar seyirciye soruyoruz. Yani seyircinin önüne. Yine istediğini seçebilir. Gerçekten ikisi de as olduğu için bunu seçsin. Sıradaki soruyu kendi önümüze koyacağımızı söylüyoruz. Burada da neyi seçerse seçsin. Farklı bir kart geleceği için bunun da pek bir önemi yok. Diğerini alta atıyoruz. Buradaki dördüncü soruyu da kendi önümüze koyacağımızı söylüyoruz. Burada da neyi seçerse seçsin as gelmeyeceği için pek problem değil. Tekrar alta atıyoruz ve soruyu bu sefer seyirciye yöneltiyoruz. Burada da hangisini seçerse seçsin yine as gelecek. Çünkü altlara attığımız için üste çıktılar şimdilik. Buraya bıraktım. Diğer soruda kendi önümüze geçeceğiz ve burada da neyi seçerse seçsin yine farklı bir kart gelecek ve bunu tekrar alta atıyoruz. Şimdi geldik en önemli kısım. En önemli kısım burada üst mü alt mı dediğimiz zaman ikiliye kalabiliriz. Üst dediği zaman direkt üsttekini yani ası onun önüne bırakacağız. Eğer alt derse alttakini bize, üsttekini tekrar onun önüne bırakmamız gerekiyor. Ve böylelikle en sondaki %50 ihtimalini de ortadan kaldırıyoruz. Tabii ki bu 4 tane de kartı da etrafa bırakıyorum ve parmağımızı şıklatabiliriz. Burada 4 tane as direkt çıkıyor. Numara gerçekten çok güzeldi. Bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.